Zeytin de ister misin abla?
Ablacığım. Alırım ben zeytinimi. Sen kendi kahvaltını yapar mısın?
Kurban olurum ben sana, kuzum benim. O minicik elleriyle böyle ekmeği bölüp bölüp ablana yemek mi yediriyorsun sen?
Evet, ablam sağ kolunu kullanamıyor ya, ona yardım ediyorum.
Oy.
Aferin benim güzel akıllı kızıma, aferin sana.
Sevgili çekirdek ay. Lem, gerçekten teşekkür ederim beni beklemeden başladığınız için.
Ay paşam hazırlanmanı bekleyemedik, kusura bakma.
Fadıl'ım kurban olayım bak şu kızına bir şey söyle. Gerçekten arada gel uğraşmasın benimle. Hem seninle tartışıp da o güzel, narin, hassas ve fevkalade cildimi büzüştüremem.
Tamam.
Hadi bakalım.
<clears throat> Aa, oturma oraya oturma. Suzan Hanım bekliyoruz. Pisletme kadın tabağını. Çek bir sandalye otur şuraya. Geç kaldın zaten kahvaltıya. Olacak!
Lan bir pislik yapma ya.
Çay soğuktu.
Niye soğuk söyleyeyim mi sana? Çünkü gevezesin oğlum, geveze. Ondan soğuk çayın.
Kime çekti acaba?
Ha anasına çekmiş demek istiyorsun yani Aybike. Bravo sana.
Yani Oğulcan kustun.
Ben bununla yarışamam ki, car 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 çenesi durmuyor motor gibi maşallah. İnşallah içeride de tepişip uyandırmadın Umutcan'ı.
Var ya size bir şey diyeyim mi? İçeride melek gibi uyuyor. Hele bir de var ya, hiç anlatamam, görmen lazım.
Lan oğlum yemek yiyoruz şurada. Yapma şunu ya.
Ah, Suzan teyze. Yap, dikkat et.
Ah, tamam tamam canım, o kadar da değil.
Suzan Hanım hoş geldiniz.
Yavaş.
Merhabalar.
Dikkat.
Hoş geldin Suzan Hanımcığım.
Hoş bulduk Şengül Hanım. Ee, Ömer yok mu?
Ömer Sarplar'da, oradan geçecek okula.
Ha, tamam.
Ee, nasılsınız? Ağrınız sancınız falan yoktur inşallah.
Fizik tedaviye gidiyorum Orhan Bey. İyiyim. İyi olmaya çalışıyorum daha doğrusu.
Geçmiş olsun, ne diyeyim.
Sağ ol. Ee, ben sizin televizyon programınıza rastladım geçen gün. Maşallah Şengül Hanım, o ne enerji öyle.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, enerjiyimdir. <laughs> Seyirci de bayılmış. <laughs> Vallahi oradakileri de bayılıyorlar. Sözleşmemizi yenilediler. Ha dediler, önümüzdeki dönemde sizinle devam edelim. Ha işte bakalım hayırlısı. <laughs>
Vallahi Madırım benden önce ünlü olduğun için azıcık bir kıskanmıyor değilim bak.
Oğlum aşk olsun, niye kıskanıyorsun? Ha ben ünlü olmuşum, ha sen ünlü olmuşsun. Şan şöhret ailemizin. Ama sen hiçbir şey yemedin Suzan Hanımcığım, ne olur bir lokma bir şey al.
Yok Şengül Hanım, benim pek iştahım yok bu ara. Çay içerim.
Haklısın tabii, nasıl iştahın olacak? Her evlendiğin ölüyor.
Hoppala ya kadın. Ya hakikaten ağzının ayarı yok ha. Şimdi şu söylenecek laf mı ya?
Hakikaten anne ya.
Ya aşk olsun ben ne dedim ki, doğruyu söyledim. Ha Resul Bey'le evliydi, adam öldü. Sonra neydi adamın, Kenan Bey vardı, onunla evliydi, o da öldü. Bir de rahmetli var.
Yenge devam etmesem mi acaba?
Adamlar sapır supur dökülüyor.
Tüydik tüydik. Tüydik iyice. Kusura bakmayın ne olur Suzan Hanım.
Bence de susalım Badır.
Doruk geldi. Aybike sen hazır mısın?
Hazırım hazırım.
E, amcam bırakacak seni, tamam mı?
Hadi bakalım.
Badır'ım ben bunu içmiş. Artık sen kendi kendine... Şey, ama neyse boş ver ya.
Aşkım.
Benim güzeller güzeli sevgilim. Of, günaydın.
Günaydın.
Ya sen sabahları bu kadar güzel olmak zorunda mısın? Ha? Ne yapıyorsun sen geceleri? Böyle omuzlarına bir peri falan konuyor da güzelliğine güzellik mi katıyor, nedir?
Ya teşekkür ederim. Sen de çok yakışıklı gözüküyorsun.
Gel buraya.
Bence çok mıç mıç ya bazen.
Bence bazen sen çok kıskançsın ama neyse.
Kızım ben neyi kıskanayım? Bende olmuyor ki öyle şeyler. Biri gidiyor çantayı alıp kaçıyor, diğeri Almanya'ya kaçıyor. Ben anlamadım zaten. E şoför bey sen bizi hep böyle alacak mısın her gün?
Evet. Her yere ben götüreceğim. Sevgilinin güzel kolu iyileşene kadar şoför Atakul.
Harbi mi lan?
Harbi.
Yemin et.
Oğlum yemin ederim bırak.
Söz vereceksin.
Söz söz tamam.
Tamam bir öpeyim o zaman.
Tamam oğlum. Sa- sabah sabah.
Ya hayır dur.
Sabah sabah biz gıcık gıcık yaptın ama ya.
Oradan öpeceğim.
Bu her sabah böyle şımarıyor mu ya?
Böyle işte aynen böyle. Sadece sabahları olsa iyi. Sabah, öğlen, akşam, özel günler, hatta uykusunda bile böyle.
Arabada yani çok sana yakışmadı ama dört çeker olsun bana yeter ya.
Evet arkadaşlar tanıştırayım. Annemin şirket aracı. Gerçi ben yakın bir zamanda doğum günümde böyle babamdan yeni bir araba sürprizi beklemiyor değilim ama bakalım hayırlısı. Bunu da bu vesileyle evrene göndermiş olalım. Sevgilim önden.
Kurcalama çok kıracağım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.